Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye, İsrail'in Filistin'e karşı yürüttüğü saldırıların ardında bir katliam olduğunu bütün dünyaya duyurmaya çalışıyor.
To Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute.
Uh,
Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur.
İsrail de boş durmuyor ve Türkiye'nin bu çabalarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedefe koyarak karalama politikasına dönüştürüyor. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaparak İsrail'e, dolayısıyla Netanyahu hükümetine tepki gösterdi.
Cumhurbaşkanımızın yedi Ekim'den bugüne Gazze'ye yönelik İsrail saldırganlığının durdurulmasına yönelik yürüttüğü diplomasi ve her alandaki üstün gayreti tüm dünyanın malumudur. Cumhurbaşkanımız toprakları ve hakları için direnen Filistinlere, terörist diyenlere karşı çıkarak bu tutumunu en üst seviyede dünya liderlerinin gözü önünde kayda geçirmiş yegane liderdir.
Çelik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Filistin halkı ve Filistinli liderler tarafından her vesileyle takdir gördüğünü belirtti. Netanyahu hükümetinin önde gelen isimleri tarafından hedef alındığını belirtti.
Filistin davasını milli siyasetimizin temel unsurlarından biri olarak değerlendiren Cumhurbaşkanımızın Filistin konusundaki tutumuna ilişkin saldırılar mesnetsiz, haksız, izansız ve hukuksuzdur. Cumhurbaşkanımız yüce milletimizin ve küresel vicdanın sesi olarak Filistin davasının ve Gazze'li mazlumların en güçlü savunucusu ve destekçisidir.